Kemal Beyatlı'nın kaleme aldığı Kerkük'te Zaman kitabı Kerkük Vakfı etiketiyle raflardaki yerini aldı. Kitap 20. ve 21. yüzyılda her türlü entrikaya maruz kalan Türkmen şehri Kerkük'ün hikayesini konu alıyor.
Şimdi biz Irak'ta Türkmenler olarak yaşadığımız ortam, yaşadığımız atmosfer, coğrafya ister istemez bir yerlerde kaydedilmesi gerekir. Uzun süre Türkmenlerin yönetimlerden kaynaklanan bazı baskılardan dolayı yazılı olarak elimizde edebi olarak pek çok şeyimiz ekarte edildi. Sonradan 2003'ten sonra biraz dönem farklı bir döneme girdi Irak Türkmenleri. Baskılar, patlamalar, ölümlerin yanında bir de kendi Türkçemizde kitap yazma şansımız ortaya çıktı. Acizane biraz da çocukluktan beri edebiyatla uğraştığımız için o dönemleri 1940'lardan, 50'lerden, 60'lardan sonraki dönemleri mutlaka bir kayıt altına alınması düşüncesi ortaya çıktı. Bu düşünce de böyle tarihi kitaplar gibi değil. Yani şu tarihte şu olay oldu, şu gitti, şu geldi değil de şu anda çağımızın, daha doğrusu gençlerin pratik öğrenme yollarını aramak peşine düştük. Bu da en kolayı hikaye, roman, tiyatro oyunlarıyla yola çıktık. Bu arada işte başladık o dönemleri biraz araştırmaya. Kendi bireysel yaşadığımız dönemler oldu. Kendi çevremiz, Kerkük'ün içindeki olan sokaklar, mahalleler, birebir büyüdüğümüz arkadaşlarla, esnaflarla bunları nasıl yansıtırız bir edebi bir türe? Bunların irdeledik. Romanlarımız çıktı, hikayelerimiz çıktı ortaya. Çok bizi sevindiren olayların birisi de yani bizden büyük hocalarımızın veya bizim nesilden olan insanların hoşuna gitti.
Bir Kerküklü olan yazar Kemal Beyatlı, Kerkük Türkiye topraklarından koparılmış olsa bile bizlerin oradaki kültürü ve yaşayışımız buradaki Urfa'dan, Elazığ'dan farklı değil. Aksanımız da oralara benziyor diyor. Kerkük'te Zaman, Kerkük'ün geçirmiş olduğu baskı ve asimilasyon evrelerini bir film şeridi gibi gözümüz önüne seriyor.
2003'ten sonra ilk yazdığım kitaplardan birisi Kerkük Seni Yazdım. Bu da Kerkük'teki olan olayları 2003'ten önceki dönemi ve 2000 sonradan yaşanan olayları bir dramatize ederek artı Orta Doğu, artı Türkiye ve komşu ülkeler Irak'la bunları nasıl bir formatta sunma peşine düştük. Bu ilk romanım ortaya çıktı. Kerkük Seni Yazdım. Kerkük'teki olayları kademe kademe anlatarak, bireysel yaşadığımız olayları anlatarak bir roman şeklini aldı.
Yazar, kitaplarında birebir yaşamış olduğu olayları aktarırken Irak'a komşu ülkelerin Kerkük meselesine bakışlarını da satırları arasında vurguluyor.
Kitapların içeriğine gelince elbette bunu bir dramın usulüne göre hazırlanması, yazılması söz konusudur. İçeriğinde şimdi bir insan eline aldığı zaman bu kitabı, bir Irak'taki Türkmenler kimlerdir? Ne yerler ne içerler? Adetleri nedir? Gelenekleri nedir? Bir çarşı pazarda alışveriş yaparken bir komşu hakları nedir? Ne yazık ki bunu bizi yeteri kadar Türk dünyası başta olmak üzere dünya Türkmenleri hakkıyla tanımadı. Biz de karınca kararınca bunları anlatırken de elbette önce toplumumuzu anlatacağız. Ne yeriz, ne içeriz, komşu ilişkileri nedir, dostluk nedir, öyle masumane aşklar nedir, edebiyatımız nedir, türkümüz nedir? Bunları böyle harmanlayarak bir dramatize bir şekilde kitaplarımıza, romanımıza, uzun hikayemize yansıtmaya çalıştık. Yani kısacası bir Kerkük'ü veya Türkmeni, Erbil'i, Tuzhurmatu'yu, Telafer'i tanımayan bir kişi bu ipuçları olarak ulaşabildiği bir bilgiye sahip olabilir. Aynı anda da tabii bir tadını tuzunu vermek amacıyla da bir gerçek yaşanan aşk hikayeleri de içinde var. Gerçek acılı olaylar da içermektedir. İnşallah bu kapsamda okuyucu da memnun kalır ve bir Türkmenleri tanıtmakta da bir vesile olmuş oluruz.
Kemal Beyatlı roman ve anı tekniğini kullanarak Kerkük'ü ve Türkmenleri zihinlerde oluşan soruları da cevaplayarak anlatıyor.
Şimdi kitapta şöyle bir önemli bir öz konulabilirse, adını öz diyebilirsek, uzun süre Irak'taki değişik yönetimlerden, değişik rejimlerden dolayı toplumda bir gerileme oldu. En önemli dikkat çekici olaylardan birisi de bu kadar zengin bir ülke olmamıza rağmen hala gerilememiz çok üzücü bir olaydır. Bunu bir pratik olarak, normal olarak soğuk su hazırlama su termosundan başlayarak son kitabımız Kerkük'te Zaman. Çok ilkel bir yöntemle soğuk su elde etmeyle bu kadar teknolojinin ilerlemesi, dünyanın teknolojisi ilerlemesine rağmen biz hala bir günde 2003'ten sonra Irak'ın altyapısı, üst yapısı, iletişimi, elektriği, suyu olmayışı oradaki toplumu tekrardan eski ilkel bir yöntemle tekrardan soğuk su elde etmeye çalışmaya başladılar. Bu da haliyle çark zaman tabiri caizse Kerkük'te kilitlenmiş durmuş bir aşamadadır. Bunu okuyucu elbette bunu değişik bir yorum yapabilir ama bu çarkın Irak'ta özellikle Türkmen bölgelerinde ileri gitmemesinin değişik nedenleri de bizim romanlarda dikkatini çekebilir.
Kerkük Seni Yazdım romanıyla Kerkük'te Korya Pazarı hikayesinden sonra Kemal Beyatlı, Kerkük'te Zaman hikayesiyle okuyucularını Kerkük'e götürüyor. Kitapta Kerkük'ü hala doğuda bir ilimiz gibi bir nefeste içinize çekiyor, adeta özlem gideriyorsunuz. Kelam onu anlatmakta acizi yaşadı. İdrak onu anlamakta zorlandı. Sültanül Evliya'ydı. Evliyanın kibriti Ahmeriydi. İsa sırrının taşıyıcısı Kün Sultan'dı. Allah Resulü'nün sevgilisiydi. Yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azametini temaşa edendi. Müritlerinin ateşte yanmaması için Allah'tan söz alan tek evliya Sultanı Naz'dı. Kalpleri içine alan o küllü zikre asırlar nasıl ses vermişti? Hay Sultan kitabı Nesil Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı.
Zaman hızla akıp gitmektedir. Okuyacak zaman az, okunacak eser çok. Anlayarak Hızlı Okumak Taktikleri adlı kitap hem okuma hızınızı hem de anlama kapasitesinin geliştirilmesiyle ilgili hazırlandı. Anlayarak Hızlı Okuma Taktikleri Zambak Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı. Hüsrev Altınbaşak harf devrimiyle Kur'an'ı yazıp okumanın yasaklanıp ağır cezalara çarptırıldığı günlerde Kur'an nurlarını yazıp yaymakta çekinmemiş bir fedakardır. Üstad henüz hayattayken yazdığı risalelerin adedi 6000 nüshaya ulaşmıştı. Bu sayı Üstad'dan sonra 13.500 nüshayı buldu. Buna bir de yazdığı 9 adet Kur'an ilave edilince kalemle hizmette Risale-i Nur tarihinde erişilmez bir rekorun sahibi oldu. 27 Mayıs öncesi dönemden başlayarak medya-junta ilişkilerine mercek tutunca çok şaşırtıcı gerçekler çıkıyor karşımıza. 27 Mayıs 1960 nasıl sonraki darbeler için örnek olmuş ve junta damarı günümüze kadar gelmişse medyada da aynı damar var. Medya patronları ve bazı yazarlar yararlanılacaklar listesine alınıyor. Yalan haber ve dezenformasyon hiçbiri için sorun değil. Teşvikler, fonlar, tahsisler, krediler hükümetlerin medya ilişkilerinde önemli bir gösterge. Osman Gazi'den Sultan Vahdettin'e kadar Osmanlı padişahlarının kendilerinin ve çevrelerindekilerin başlarından geçen anekdotlardan oluşan kitap, genç okurlara hitap edecek tarzda hazırlandı. Pek çoğu kulaktan kulağa, kitaptan kitaba aktarılırken yanlışlarla aktarılan menkıbeler, olaylar ana kaynaklara dayanarak tespit edildi. Osmanoğulları'nın hikayesi, Osmanoğulları'nın uzun tarih yürüyüşleri esnasında yaşadıkları ilginç hadiseleri iki kapak arasında topluyor.